Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi böyle bir video çekmeyecektim ama ben şu an kıyamadım abi bu odaya. Dedim bir YouTube'da kaydı olsun yani. Hep sizin için video çekeyim abi. Bir tane de kendim için çekeyim yani. Ne olmuş değil mi? Şimdi oyunu ben bitirdim. Hogwarts Legacy %100 dedik bak, meydan okumaları falan. Bu şekilde. Haritanın her yerini açtım. Bütün yan görevler, yani ne kadar görev varsa hepsi bitti. Ne kadar gezilecek yer varsa gördüğünüz gibi. Yaptım, sadece birkaç Merlin denemesi kaldı. Onları da yapmayacağım artık. Gerek yok. Çünkü 100 saati geçti gameplay. Şimdi hocam, o yüzden dedim bu ihtiyaç odasının bir videosu kanalda olsun. Kopamadım çünkü. Evet, şimdi efendim hoş geldiniz evimize. Şöyle girdik. Ne haber? Evcinimiz burada. Odamız bu şekilde. Burada bir masa bıraktım. Heykellerimiz burada. Merhabalar. Burası bu şekil. Hemen girelim. Hayvanlarımıza bakalım. Burada hangi hayvanımız var efendim? Burada buzağlarımız var. Puf yumaklarımız var. Niffler'larımız var. Hırsızlarımız. 3 çeşit dörderşer tane hayvan. Şurada yemleri orada. Şurada ufak bir evimiz var. Ağaçlarımız falan. Hep ben koydum bunları ha. Abi şu ihtiyaç odasını mükemmel yapmışlar ya. Bu şekilde. Çekiç, örs. Burada kuyumuz var. Burası bu şekilde. Bakar mısın ya? Geri geldik.
Deek thinks you've made marvelous improvements here.
Evet. Doğru. Burada birkaç heykelimiz var. Buraya girelim. Burası da sahil kenarı. Burada genelde uçan ve kanatlı uçamayan hayvanlar tercih ettim. Bunlar gibi. Yavrularıyla beraber. Çok güzeller. Çok. Ve bir daha bakmak istiyorum. Buradan ileride kendime selam veriyorum. Burayı boş bıraktım. Buraya bir şey koymadım. Herhangi bir şey.
Buraya girelim. Burası da bataklık yerimiz. Hayvanlarımız yükleniyor. Burada ne çeşit var? Dev mor kurbağalarımız, testrallerimiz ve tek boynuzlu unicornlarımız. Atlarımız var. Gördüğünüz gibi. Hop, yanlış. Atı öldürüyordum yanlışlıkla. Abi şunun güzelliğine bakar mısın? Bu şekilde. Evet, FPS drop oluyor. Niye ben de bilmiyorum. Bu oyunun böyle şeyleri var. Şimdi oyun güzel arkadaşlar. Yani ben de bir Potter hayranı sayılırım. Severim. Ama şey yok. Hani açık dünya gibi değil oyun ya. Böyle hiçbir NPC ile muhabbet edemiyoruz. Çok yalnız hissediyorum oyunda kendimi. İşte burada vakit geçiriyorum böyle. Gördüğünüz gibi bir tane de burada yerimiz var. Heykellerimiz.
Deek thinks you've made
Burası da bu şekilde. Ne haber? Şahgaga. Oğlum Şahgaga'yı öldürüyordum bak yine. Nasıl uzaktayım ya? Oh. Oh. Yüksek kanat. Tamam hadi sen de çok ya toplandınız arkadaş başına al. Al. Ver tüyünü de ver. Orada sahilin efendisi. Ne haber? Sen ne asil bir hayvansın ya. Hayvanlarımız bu şekilde efendim. Şurada anka kuşumuz var. Heykeller falan koydum. Gel hadi gel. Seni de öldürüyordum bak. Güzel. Bu şekilde. Hayvanlarımız bu şekilde arkadaşlar. Tamam. Böyle bir masamız var. Heykellerimiz burada. Böyle son defa bir bakayım. Tavan falan. Her şey. <clears throat> Ulan sesime ne oldu? Her şeyini kendimiz ayarlıyoruz buranın. Neredeyse. Gryffindor. Evet.
Lumos.
Burada tablolarımız var. Heykellerimiz. En sevdiğimiz kitap. Kedilerimiz. Tablo. Kitap.
Burası iksir ve bitki yerimiz. Bitki bilim ödülümüz. Hogwarts amblemi. Centaur amblemi falan. Burada bir de satranç masamız var. Abi çok güzel ya. Hareketli tablolarımız. Bak. Dobby'nin çorabı. Kurallar. Ve en sevdiğim yer diyebiliriz. Quidditch <clears throat> duvarımız. Burada efendim Quidditch malzemelerimiz var. Burada Quidditch ile ilgili kurul şeyleri var. Burada Snitch. Burada Quidditch masası oyunu artık. Görüyorsunuz. Burası astronomi yeri. Bu da kurbağalar. Kurbağa korosu. Yani daha bir sürü şey koyabilirim de gerek yok. Bu taraf bilim gibi. Bu taraf daha botanik. Bu şekilde. Müthiş. Artık ileride bakar bakar duygulanırım bu videoya. <clears throat>
Deek thinks you've made marvelous improvements here.
Yorumlarımızı gezdik. Tamam. Evet. Bu şekilde. İlerideki Mertcan'a selam. Kendime. Tam şizofren iş. Evet arkadaşlar, teşekkür ettim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.